Halit hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senin gençlik zamanlarından bir uzmanlık sorusuyla geleceğim.
Aha.
Bilmiyorsun değil mi? Ha, konuyu bilmiyorsun. Konu şu. Şimdi Japon otomobillerine karşı böyle bir aşk var ya, bak sevgi demiyorum.
Evet.
Mazdacılar, Hondacılar, kısmen Mazdacılar ve Hondacılar.
Doğru.
Belli bölüm belki Nissan ama çok özel spor mu?
Toyotacılar biraz var.
Yani biraz var ama bunun çıkış kaynağı noktası neresi? Nereden başladı bu hikaye? Çünkü Japonların ülkeye girdiği anı bilen ki tamam yani orayı biliyorsun sen.
Ya 80'lerde girmeye başladılar aslına bakarsan. Biliyorum. <laughs> Ya Honda aslında daha erken işte Avrupa'dan şuradan buradan geldi.
Çünkü
Mesela 78 Honda Accord'lar vardır. Çok severdim ben onları küçükken. Ha bugünkü nasıl diyeyim sana Clio Symbol büyüklüğünde otomobil aslında. Ama o zaman D segmentiydi o zamanki Accord'lar.
Accord.
Bir şekilde Türkiye'ye giriyordu. Permiyle, şununla bununla başka yollarla. O zamanlar mesela az çok Honda şeyi başlamıştı. Ama Hondacıların asıl böyle aşka geldiği dönem 90'larda VTEC motorlar hikayesi. Sonra 160 beygirlik hani VTEC'ler geldi biliyorsun filan.
Orada bir şey oldu ve hani böyle Japon otomobili kullanıcılarının otomobile karşı bir hani aşkla bağlanmaları gibi bir şey söz konusu ve özellikle sosyal medyada vesaire hani o otomobile de hiçbir şey söyleyemezsin. Mesela bugün çok az satılan bir otomobil Mazda ama dokunulmazlığı var.
Ha. Yani teknik olarak bakarsan, otomobil olarak bakarsan evet lan çok güzel otomobillerdir yani.
Çok güzel otomobil, evet.
<laughs> Çok güzel otomobillerdir. Şimdi önce Honda ile başlayalım. Bak 90'ların ilk yarısında, ilk yarısının ortalarına doğru böyle daha yuvarlak sedanları vardı ya, hatırlarsın sen onları. Bir 90 beygirlikleri vardı mesela.
Biliyorum canım.
İşte ondan sonra galiba 110 beygirlikleri de vardı 1.6'lar. Onlarla başladı asıl aşk. Bir de şey var, o zaman çok fazla marka yoktu Türkiye'de. Türkiye'de en çok satan markaları hatırlatalım. Abi Fiat yani Tofaş, Renault, Ford, Lada, Skoda. Bunlar en çok satan beşliydi baktığında Türkiye'de.
Evet.
Hani otomobil kalitesi de biraz aşağıdaydı yani. Ortalama Avrupalı'nın bindiği otomobillere de biniyorduk Tempra'lardan, işte Renault 19'lardan bahsediyorum.
Ya şaka maka ben bir şey, sen o cümleyi kurdun bir şey hatırladım. Anneme şunu dediğimi hatırlıyorum. Ya şundan bir tane alabilsem var ya dünyalar benim olur dediğim araba Lada Samara'ydı ya. <laughs> Şaka gibi, tamam mı?
<laughs>
Hani nasıl bir yokluktaysak artık
Samara'yı da kullanmışlığım var bayağı. Dayımda vardı rahmetlilerde.
Lada Samara için falan. Sonra benim bir arkadaşım aldı ondan.
Ya
Bayağı hani
abi lastikleri jantlarından sert hayatımda gördüğüm tek otomobildir o.
<laughs>
<laughs> Jant yamulur lastiğe bir şey olmazdı. Öyle bir arabaydı o. Neyse <laughs> yani.
Öyle Samara'ya aşkla bağlıyız hani böyle.
Tabii. Ama yani çok şey bir otomobil, cefakar bir otomobildi ya. Yani o motoru çünkü biraz karma bir motordu. Şeyi karbüratörü Renault 9 karbüratörlü, işte alt tarafta Fiat izleri var otomobilde, hani motorda falan. Böyle enteresan bir otomobildi.
Lada'yı ayrı bir program yapsak ya biz ya.
Yapılır yapılır yapılır.
Vallahi çok güzel olur.
Ekon göstergesi vardı ya.
Yakıt tüketimi göstergesi anlık falan filan.
Biliyorum canım.
O zamanlar önemli şeylerdi bunlar.
Yalın da çağıralım en azından tokatlamış olursun ben. Sen bunları bilmezsin falan diye.
<laughs> O da bilir, o da bilir.
<laughs>
Kullanmışlığı vardır illaki bir yerlerden. Ya Honda özellikle 90'ların ortasından itibaren Türkiye'de çok ciddi taraftar bulmaya başladı. Bir de bu kadar az markanın, az modelin olduğu bir yerde o Honda'lar filan bayağı lüks otomobillerdi. Bayağı farklı otomobillerdi. Teknolojisi ileri otomobillerdi.
Peki onda modifiyeye olan yatkınlık da etkili mi?
Etkili mutlaka ama yani o 90 beygirliklerle değil tabii bu iş. Ha o zamanlar bazı yerli üreticiler de vardı böyle yeni yeni spoilerler falan meşhur olmaya başlıyordu hatırlarsan. Her otomobile bir şeyler yapılıyordu. En kötü arkaya paçalık falan konurdu.
Bu arada sen konuşurken şeyin tarihine de bakacağım ben.
Neyin?
Fast and Furious'un bir hangi yıl?
O çok sonra ya.
Tamam. O da çok etkili çünkü orada.
Ama o zamanlar Impreza turbolar falanlar filanlar işte Evo'lar Mevo'lar işin içine girmişti zaten. Hatta Evo 7'ler falan vardı galiba o film yapıldığında.
İlk filmi 2001'de çıkmış. Oo, tamam, tamam, sen biliyorsun.
Ya bak işte ama abi ya. Söylüyoruz baba ya.
Tamam abi kapat, kırmızıya bas. Tamam bu iş.
Ya Honda'nın tabii özellikle 160 beygirlik versiyonu CRX'ler şunlar bunlar. Sonra Türkiye'de sedanda 120 beygirlik motor. Hatırlarsın sen de onu. O yıllarda motorlar 90 beygirler, 100 beygirler falan diye takılıyorduk.
Tabii. 100 beygir çok iyi bir beygirdi ya.
Acayip bir beygir.
Çok acayip.
Arkadaş o zaman hepimizin böyle ah ulan dediğimiz Renault 11 Flash 1.7 makina 90 beygirdi.
Ya,
Bakma ona 103 beygir falan diyorlardı, o SAE'ydi. DIN normu yani ECE normunda baktığın zaman 90 beygirdir o makine.
benim her birçok programda anlattığım o çok sevdiğim Astra'm 100 beygirdi. 2.0 dizel 100 beygir.
Düşün.
Ama abi 100 beygir arabam var ne gidiyor be falan.
Ne gidiyor be, değil mi?
Traktör gibi bir şeydi o.
Aynen öyle. Ya Honda'lar ya Japon otomobillerinde hani Honda'nın bulunduğu nokta performans ağırlıklı bir nokta. Hakikaten de öyle. Yani bir de VTEC dedikleri sistem aslında değişken subap zamanlaması lan. Hani öyle vay falan diyecek bir şey yok ama Honda o işi çok iyi yürüttü.
Abi VTEC adı da güzel ama.
Tabii VTEC açmak var bir de ya.
VTEC açmak tabii.
Neyi açıyorsun baba ya? Faz değiştiriyor lan altı üstü. Yani neyse boş ver. Ve alt devirleri de ölüdür ha o makinelerin. O 1.4'lerin 1.6'ların filan.
Öyle deme. Bak şimdi linç yemeyelim. Hazır buradan Honda Mazda. Merhaba arkadaşlar.
Ya ya.
Hondacılar ve Mazdacılara selam olsun falan.
Ya baba yapma gözünü seveyim 90'larda hele hele o makineler. Ya altlar 2003 2500 devre kadar falan kimse yok daha böyle illa vites düşürdüm başka çaren yoktu.
Şey gibi Uğur Dündar gibi açar mısınız kapıyı?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
<laughs> Sonra pata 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 değil mi? <laughs> Ama yani Honda gerçekten de bir de ya Japonların şöyle bir avantajı da var. Biz tabii tamirhanelere sık gitmeye alışmış bir şeyiz ya, nesiliz ya ve bizden öncekiler özellikle. Abi Japonlar bozulmuyor kolay kolay.
Adamların motor üretim teknolojisi vesairesi gerçekten başarılı. Ha, bu işin lideri Toyota'dır. Onu ayrı tutmak lazım. Ama sadece Toyota değildir. Bunu da söylemek lazım. Yani Mazda'da, Honda'da vesairede ya bazı kronik rahatsızlıklar olabiliyor bazı markalarda, modellerde.
Mazda da bozulmaz ki yani. Mazda da arıza.
Eyvallah ama onun dışında genel olarak baktığında dayanıklı otomobiller yapıyor adamlar ve donanım açısından da zengin otomobiller. Bak bu çok önemli. Mesela kaçtı 1992'de gelen yanlış hatırlamıyorsam Mazda 626 o yuvarlatılmış kasa.
Hı hı.
Abi 4 cam elektrik, merkezi kilit, klima. Abi o zaman E200 Mercedes almaya çalıştığında arka camlar kollu gelirdi, klima opsiyondu vesaireydi. Ha tamam biri Mercedes, biri Mazda diyorsun ama Japonlar bu şekilde dünyaya açıldılar. Yani zengin donanıma gittiler. Ve işte babamın rahmetlinin bir arkadaşında vardı. Bayılırdık o otomobile. Mazda 626'ya. İnanılmaz, inanılmaz lüks bir otomobil gelirdi bize.
Mazda 626 ama hani tabii ama lükstü.
Evet yani bak o dönemin Türkiye'de premium diyebileceğim markaları tamam BMW, Mercedes var.
Gibi değil ya, bayağı lükstü o zaman için.
Eyvallah. Default. Arkasından Mazda geliyordu abi. Şaka değil yani. Mazda'sı varsa bir adamın özellikle Anadolu şehirlerinde Mercedes'e falan binmek istemeyen hani çok varlıklıyım diye bağırmak istemeyen insanlar Mazda alırdı. Bu bir gerçek. 323, 626. 929 da gelmişti ona kimse yanaşmıyordu çok büyük diye.
323 ama yani sadece farı yeter ya.
Kapaklı far bir de sedanı vardı onun normal ama yani onu atlamayalım.
Far. Yok abi o far var ya. Onun, bak herkes o arabanın farı hatırlar ama o arabanın arka formu da çok güzeldi.
Evet küçük bir spoilerı vardı stop lambaların üzerinde.
Tabii. Çok güzel bir arka formu vardı.
O 323 323 F'tir zaten F'dir.
F.
Diğeri de 323 sedandı. Yani Honda'ya dönersek Honda senin dediğin gibi sportif otomobil kullanma zevki arayanlar için en kolay ulaşılabilir markaydı veya modellerdi aslına bakarsan. Bir de tabii o zamanlar şey de vardı atlamamak lazım. Peugeot'un GTI'leri vardı. 306 GTI, 106 GTI, 205.
106.
205'i kullanan çok yok Türkiye'de. Herkes 205 efsane falan der de kaç kişi kullandı lan otomobili? Kimse çok doğru düzgün bilmez onu. Ki ıslak zeminde falan da 205 GTI çok tehlikeli arabadır. Böyle sert fren yap arkası gelir öne filan. Neyse boş ver. 106 106 öyle değildi. Diğer taraftan Astra GSI'ler var, Corsa GSI'ler var filan. Golf GTI'leri çok daha iyi bilmiyorduk o zamanlar Türkiye'de. Yavaş yavaş o da kendini göstermeye başlamıştı ama Honda hep orada bir özel kaldı.
Orada küçük küçük markaların bazı modellerinin özelliği var ama bu bahsettiğimiz özellikle Honda Mazda ikilisi böyle bir hala da bugün tutkuyla bağlı sahipleri ki yazın şeyde hatırlarsın Japon Otomobil Derneği, Otomobilciler Derneği'nin yaptığı festivale katıldı, Japon Fest'e.
Evet.
Yani çok acayip yerdeler.
Yer gök, yer gök Honda'ydı aslında.
Tabii canım.
Tabii canım yani.
Çok acayip bir yerdeler yani.
Ha, bu arada Honda'nın bir başka avantajı da şu oldu. 90'ların ikinci yarısında CR-V geldi. O zamanlar hani bir RAV4 geldi Toyota'dan. Yani bugünkü anlamıyla crossover dediğimiz da veya şehir SUV'larının başlangıçlarıdır aslında orası. Ondan önce Suzuki Vitara'lar vardı ama RAV4 çok şey geldi. 3 kapı 5 kapı yuvarlak o kasasıyla filan. Arkadan CR-V geldi ve HR-V geldi. HR-V çok tutmadı o dönemde ama CR-V kendine yepyeni bir yol açtı Honda'da.
Ve bir hani Honda SUV müşteri kitlesi oluştu. Mesela hemen arkasından 2000'lerin başında iyice büyüdü.
Çok çok ciddi bir kadın, çok da ciddi bir kadın müşteri kitlesine sahip oldu.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Ya işte bozulmuyor, şık, zengin donanımlı, performansa yatkın motorlar vesaire. Ve Honda öyle oturdu Türkiye'de. Ya şaşırtıcı değil bana göre. S2000 tabii çok patlattı bir de bir arada. S2000 de hakikaten çok hoş bir otomobildi de Türkiye'de düzgününü bulamıyorsun artık, yok yani.
S2000 ama var ya, garajlarda var ya.
Ya inşallah vardır. Yazık olur.
Var var.
Yani onun dünya lansmanına gitmiştim. Hatta kulakları çınlasın, Fayman abiyle gitmiştik. Fayman İnce ile. O adam yarışçı yani. Hani yarışçının ötesinde bir de kendi yapıyor otomobilleri. Başkalarına yarış otomobili hazırlıyor. Dinamometresi var vesaire. Bayılmıştı adam arabaya. Ben iyi hatırlıyorum o günleri.
Benim bir arkadaşım da var. Mayıs ayında garajdan çıkar. Eylül ayında tekrar garaja girer.
Bir görüşelim biz onunla. Kışın da ben kullanayım.
Kışın hayatta yani şey değmiyor, yağmur suyu değmiyor arabaya yani düşün.
Çok iyi. Abi o saklanması gereken bir otomobil. Yani 2 litre 240 beygir atmosferik.
Antalya'da araç ve
Yani o dönemde üretilmiş en iyi motor. Hala da aslında onun gibi motoru bulmak çok zor.
bana bir hikayesini anlatmıştı o. İşte eşiyle daha yeni tanışıyorlar. Bir yere gidecekler. Almıyor diyor. Tabii S2000'le gittim hani. Bir baktım diyor bu kadar topuk var. O ayakkabılarla bineceksen diğer arabayı alayım geri <laughs> dedim diyor. Hayatta demiş benim arabamı onlarla binemezsin yani. Hani öyle binilmez. Ne olur ne olmaz yani.
Şey ya. Çok güzel, çok iyi performans veren bir otomobildir.
Çok iyi bakıyor ama.
Keyifli otomobildir yani. Kullanmayı bilirsen çok zevklidir.
Aşkla bağlı olmasının sebebi ne sence? Japon bu şeye karşı.
Ya Honda'da bunlar var. Yani hani performansa yatkınlık.
Oradan bir geldi ve devam ediyor değil mi?
Evet, ya tabii tabii o artık devam ediyor. Yani oturmuş bir müşteri kitlesi var. İşte dediğim gibi hani biraz da alışkanlıklar. Biz şeyi severiz çoğunlukla. Bir markaya bağlanmayı severiz. Abi daha önce de Tofaşçılar ve Renault'cular vardı Türkiye'de.
Evet.
Ya bak 90'ların ikincisi testleri ben yaparken abi şimdi mesela bir Fiat otomobil geliyor, test ediyorum, yazıyorum vesaire. Abi Renault tarafından şey gelirdi. Zaten sen Tofaşçısın. Bak yemin ediyorum sana. Renault'dan bir araba gelir yazarım, Tofaşçılardan şey gelir. Sen zaten Renault'cusun. Arkadaş kimseye yaranamıyoruz. <laughs> Yani kimseye yaranamadık yani.
Tam TOGG'da da yaşadık biz onu.
Tabii onu da yaşadık. Yaşamaya da devam edeceğiz.
<laughs> Yaşamaya devam edeceğiz aynen.
Yaşamaya da devam edeceğiz. Diğer taraftan Mazda başka bir noktada. Mazda'da performans meraklısı yok. Orada daha çok o ilk geldiğindeki işte şık, zengin donanımlı, premium hissi veren, bozulmayan otomobil hikayesi. Maalesef iki kere darbe yedi Mazda Türkiye'de. Bir tanesi işte Gümrük Birliği sonrasında onlara %33'tü galiba o zaman gümrük vergisi. Sonra %10'a kadar çekildi ama o bölümde çok pahalı kaldıkları için distribütör otomobil doğru düzgün getirmedi. Sonra Mazda kendisi geldi Türkiye'ye.
Fakat yine aynı problem var. Daha doğrusu daha değişik problemler var. Bir, gene %10 zaten gümrük vergisi ödüyorlar. Ama bizim şu meşhur e-sim, yani sim kart hikayemiz var ya otomobillerde acil sistemin çalışması için. Ve Türkiye diyor ki yerli olacak kardeşim oradaki sim kartın sahibi. Yani Türkiye'deki operatörlerden biri olacak. İşte bulut Türkiye'de olacak filan. Abi Mazda dediğin çok büyük bir marka değil. Yani marka anlamında söylediğim şu, üretim adedi olarak çok büyük bir firma değil. Yani yılda 1,5 milyon, 1.600 falan otomobil üretiyor. Pazarının büyük bölümü Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri. Sen zaten Türkiye olarak kaç tane satacaksın? Adam üretim bandında bunu değiştirmiyor. Ve bir de adamların 2 litre motorları artık yeni motorları.
Evet.
O da bizim şeye uymuyor, vergi sistemine.
Skyactiv'ler.
Evet ve nefis de bir makine. Onu kullanmıştım ben. Bir 4 sene falan oldu kullanalı.
Biz bir Skyactiv X daha göremedik yani.
Yani daha görmedik. İşte ben onu Portekiz'de kullanmıştık ve daha halen Avrupa'da satılan, Türkiye'ye gelmeyen Mazda 3, yeni Mazda 3 prototipti.
Görmedik yani.
O prototipler üzerinde kullandık biz o motoru bir daha.
Skyactiv X gerçekten teknolojiyi senle onu ayrı program yaptık.
Çok başka bir teknoloji. Evet.
İzlemek isteyen varsa
Ha, bazıları onu bujisiz teknoloji falan zannediyor. Bujisiz benzine değil, öyle değil. Öyle değil de.
Skyactiv X'e özel program yaptık burada ve o program şaka maka 3 sene falan oldu biliyor musun? Motor neredeyse artık hani ömrünü tamamlayacak. Biz daha kullanamadık Türkiye'de.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama işte dediğim gibi Mazda ile Honda'nın müşteri kitleleri gerçekten çok farklı. Toyota'nın müşteri kitlesi de farklı. Toyota direkt şeyle girdi işe zaten. Abi bu araba bozulmaz. Net. Bir de hani efsane kasa derler ya bizim burada üretilen 95'ler 96'lar falan.
Bütün dünyada bunu kullanıyor.
Gerçekten de bence bugüne kadar üretilmiş kendi dönemi içerisinde baktığın zaman en iyi Corolla odur. Tamam, lastik sesini çok alırdı içeriye vesaire filan ama performansı, yakıt tüketimi yıllar boyunca abi sanki yeni gibi duran otomobillerden bahsediyoruz. Çok acayip bir üretim kalitesi vardır o otomobilde. Hakikaten çok başarılıdır. Ve Toyota'yı Türkiye'de Toyota yapan Corolla'dır.
Corolla'dır kesin.
Bak Mazda'yı 6.26 yukarıya taşıdı. Tam 3.23'ler falan da çok dikkat çekti ama hep 6.26 ön plandaydı. Honda'da Civic'ler ön plandaydı. Sonra CR-V buna eklemlendi, S2000 eklemlendi vesaire. Toyota tarafında abi hep Corolla var ya. Mesela Yaris tutmadı. Olmadı Yaris Türkiye'de bir türlü. İlk neslinden beri olmadı yani.
Ama mesela Corolla ve Toyota'da şey olmadı böyle hani mesela Japon otomobil yani Japon Fest'te de mesela çok böyle aman aman bir Toyota aşkı görmedik biz.
Yok. Toyota mantık otomobili. Net. Mantık evliliği yani Toyota. Hikaye bu Toyota'da ve kolay kolay da bu şeyi kaybetmez Toyota.
Avrupa ya da diğer ülkelerdeki otomobil ve bununla benzeşen bir tutkuyu Alfa Romeo'da görebiliyoruz.
Tabii Alfisti abi.
Marka olarak Alfistler.
Alfisti yani.
Onu orada görebiliyoruz.
Tabii.
Biz ne yapalım biliyor musun seninle?
Bu otomobil markalarındaki
Ne gelecek bakalım ha. <laughs> Ne yapalım?
senle Lastik Parti yaptığımız program ekolleri anlattık ya.
Evet.
Bu defa da böyle marka marka ama özel markalar üzerinden. Mesela Mazda'yı buradaki 10 dakika 15 dakika değil ama böyle bir saat A'dan Z'ye Mazda nereden geldi?
Hı.
Sadece Türk, biz mesela şu an dünyadaki Mazda'ları görmüyoruz. Buraya gelmedi.
Gelmiyor.
Bulutta. Aynen orada duruyor.
Aynen. Aynen orada.
Ya da ne bileyim işte Toyota'nın birçok modelini göremiyoruz bile. İşte motor vesaire şartlarından dolayı.
E tabii canım. Tabii tabii tabii. Honda'nın da modellerini görmüyoruz.
Honda'nın da göremiyoruz. Bence bunları da konuşacağımız bir program serisi de yapsak mı?
Olur. Yaparız.
Çünkü ben şeyi seviyorum abi.
Ya illa ders çalıştıracağım bana değil mi yani? Derdim bu değil mi?
Yok ya artık bilgisayar açıyorsun. Gördüm son programı. <laughs>
Baba o kadar veriyi nasıl yaz yaz kağıda da yazık yani.
Ama gördüm İngilizceden okuyorsun.
Evet.
O da kaynakların var.
Orada benim kaynaklarım var.
Aldım ben ama isimleri alamadım ben.
İlber Ortaylı ile ilgili bir hikaye anlatılır ya derste Galatasaray Üniversitesi'nde bir yabancı kitaptan okuyor bir şeyleri. Fransızca. Öğrencilerden biri diyor ki hocam isterseniz biz okuyalım Fransızca daha hızlı yaparız. Gel diyor kitap Almanca. Herif okuyor Fransızca söylüyor.
<laughs>
Onun gibiyim yani bak.
Vay, çok iyiydi bu.
<laughs>
Ya ben şeyi seviyorum Halit. Geçen bununla ilgili minik bir tweet attım. Otomobili görgüsüzlük materyali olarak kullanılmasına karşıyım.
Evet.
Otomobil aşk kardeşim. Hani bunu böyle anlatan ve böyle seven, otomobile öyle bakan insanlara hastayım ben.
Ben en çok neye gülüyorum biliyor musun? Abi sanki herif o arabayı kendi garajında yapmış. Tamam mı? Böyle geziyor. La arkadaş herkes alabiliyor çoğu yani. Parası olan herkes alabiliyor. Ne özelliğin var ki senin? Benim bilmem neyim var. E ne yapayım?
Geçen gördüm gözlerim kanadı ya. Altın kaplama falan yapılan.
Ya öyle çok cins araba. <laughs> Çok komik onlar ya.
Aman diyorum ya, aman diyorum ya. Biz otomobili otomobil diye seven insanlarla bir arada olmaktan dolayı mutluyuz.
Boş ver, boş ver. Herkesin zevki. Aynen.
Ama otomobil aşkını ara ara konuşalım. Burada da konuşalım. Hem orada da ayrı böyle bir program serisi yapalım bence. Olur mu?
Olur, olur, olur.
Bir de senin bug'ını buldum ben artık. Halit'i eğer konuşturmak istiyorsan mutlaka bir 90'lara bir götüreceksin abi. <laughs> 90'lara gidiyorsun. Direkt bak kafa seninle konuşuyor ama kafa bile direkt orada, hatta o arabanın içinde. Onun diyor kesiti var diyor. Lastik sesini duyuyor oğlum adam. O arabada diyor lastik sesi geliyor diyor ama o arada o lastik sesini duyuyor. Değil mi?
Tabii. Abi o lastiklerin modelini hatırlıyorum Toyota'daki.
<laughs>
SF321 Bridgestone.
Halit ağzına sağlık.
Eyvallah.
Otomobil aşkı hayatımızın her tarafında olsun. Önümüzdeki yayınlarda, programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.